Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, Maya takvimine göre kıyamet beklenen yirmi bir Aralık sonrası için bir video hazırladı. Videoda kıyametin neden kopmadığı bilimsel verilerle anlatılıyor ancak video yirmi bir Aralık'tan önce internete sızınca NASA birazcık alay konusu oldu.
December twenty-second, twenty twelve. If you're watching this video, it means one thing. The world didn't end yesterday.
Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın kıyamet senaryoları ile ilgili hazırladığı video yanlışlıkla internete düştü.
According to media reports of an ancient Maya prophecy, the world was supposed to be destroyed on December twenty-first, twenty twelve. Was their expansive sense of time.
yirmi iki Aralık'ta yayınlanmak üzere hazırlanan videoda yirmi bir Aralık tarihinde neden kıyametin kopmadığı bilimsel olarak açıklanıyor.
The times Mayas used dwarfed those currently used by modern astronomers, he explains.
Ancak videonun hedeflenen tarihten önce internete sızması sosyal paylaşım sitelerinde alay konusu oldu.
According to our science, the Big Bang occurred thirteen point seven billion years ago. There are dates in Mayan ruins that stretch back a billion billion times farther than that. According to Maya theology, the world was created five thousand one hundred twenty-five years ago.
NASA kıyametin kopmama nedenini Maya yazıtlarından elde edilen bilgiler ve bilimsel açıklamalara dayandırıyor.
The date we would write, August eleventh, thirty-one fourteen B C. Where the rainforests of Mesoamerica now stand, a great civilization once The people of Maya society built vast cities with a population density comparable to modern Los Angeles County.
Bilimsel verilere göre Mayaların açıkladığı tarih konusunda bir yanlış anlama var. NASA'ya göre Mayalar yirmi bir Aralık'ta kıyametin kopacağını söylemiyor, yeni bir takvim döneminin başlayacağını belirtiyor.
The Maya long count calendar was designed to keep track of such long intervals. It is the most complex calendar system ever developed.
NASA'dan gelen bu açıklamalara karşın yirmi bir Aralık çılgınlığı tüm dünyayı sarmış durumda. Binlerce kişi kıyamet günü ayakta kalacağına inanılan Fransa'nın Bugarach ve Türkiye'nin Şirince köylerine akın ediyor. Rusya ve Ukrayna'da da panik havası yaşanıyor. Sığınaklarda yiyecek depolayan Ruslar olası kıyamet senaryolarına hazırlanıyor. Paris, Berlin ve Brüksel başta olmak üzere çok sayıda Avrupa kentinde ise yirmi bir Aralık için özel kıyamet partileri organize ediliyor.